Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane oyun seçelim, oynayalım. Bu arada bir şey fark ettiniz biliyorum. Saçım bağlı. Neyse, saçı boş verin. Şimdi arkadaşlar ne oynayalım diye düşünüyorum. Bakalım neler var. Bu saç oyununu daha şimdi yüklemiştim. <laughs> O nasıl bir tipti? Evet, geliyor. Arkadaşlar oyun güzel, tavsiye ederim. Evet, geldi. Diyerek. Buraya direkt kesiyorum. Şimdi sıfıra vuralım. Şimdi sıfıra vurdum ama nasıl bir saç çıkacak ortaya. Şimdi uzatalım böyle. Çok güzel saç yapacağım. Maşallah nasıl da uzadı ama. <laughs> Aralarından gülüyor. Bence gayet süper oldu saç. Yani taranmıyor. Ha, tarar. Şuraları şöyle aldım. Arkadaşlar benden iyi kuaförcü olur bence. Burayı azıcık daha alalım. Evet, eşit gibi oldu. Bence böyle mi güzel, şöyle mi? Bence bu daha yakıştı. Turuncu yapalım. Turuncu olsun. Evet, güzel. Fotoğrafını çekelim. Arkadaşlar bence süper oldu. Şimdi başka saç modeli yapacağım. Erkek saç modeli. Erkek değil bir ama <laughs> olsun. Bu yüzden saçı siyah yapalım. <laughs> Diyor. Keşke siyah boya da koysaydı. Yapardı.
Bunu da sıfıra vuralım. 3 numara hatta. <laughs> Şimdi böyle böyle uzatmaya <laughs> devam ediyorum. Tamam. Şimdi şöyle tarasak geliyor mu ki? Bence yakıştı. <laughs> Benim saçıma benzedi. Bence bu benim saçımın bağlı olmadığı zaman. Aynısı oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay. Bu arada bildirimleri de açın. Kapatamadım.